Rüzgar türbini, rüzgar enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren bir sistemdir. Doğa dostu ve sürdürülebilir bir çözümdür.
Rüzgarın kinetik enerjisi türbin kanatları döndürür. Bu dönüş hareketi enerji üretiminin ilk adımıdır.
Dönen kanatlar şaftı hareket ettirir. Şaft jeneratöre bağlıdır ve elektrik üretimini başlatır.
Jeneratör, mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür.
Bu işlem tamamen çevre dostudur.
Üretilen elektrik şebekeye aktarılır veya doğrudan kullanılır. Rüzgar türbinleri bu şekilde enerji sağlar.
Rüzgar türbinleri genelde yüksek yerlere kurulur. Çünkü rüzgar hızı yüksekte daha fazladır.
Açık araziler de türbinler için uygundur. Rüzgarın engellenmediği alanlarda verim yüksektir. Deniz üstü, offshore türbinler de oldukça yaygındır. Bunlar açık denizlerde kurulur.
Offshore türbinler daha fazla rüzgar alır. Bu da daha çok enerji demektir.
Rüzgar türbinleri sessiz çalışır. Bu da çevreye zarar vermez anlamına gelir.
Rüzgar enerjisi sınırsızdır. Doğal kaynaklara zarar vermez. Enerji üretimi karbon salmaz. Bu da iklim değişikliğiyle mücadelede önemlidir. Bakım maliyeti düşüktür. Uzun ömürlüdürler.
Kırsal alanlarda ekonomik kalkınmayı destekler. Yeni iş imkanları yaratır.
Rüzgar türbinleri geleceğin enerjisini temsil eder. Temiz ve sonsuz bir kaynakla dünya değişiyor.